Hoş geldiniz Selahattin Bey.
Hoş bulduk Saadet.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Selahattin Bey, kadına şiddet yasaları ne kadar etkili? Avrupa modeli üzerine sizin değerlendirmeniz nedir? Nasıl olmalı?
Ya Türkiye'de yasalar yapılırken genelde bana göre o gün, o dönem, o yıl en çok ne sıkıntıysa o sıkıntıyı çözmeye yönelik, yani geçici çözümlere yönelik yasalar yapılıyor. Yani uzun vadeli yasal düzenlemeler yapılmıyor. Yani her şeyimiz zaten yargı paketleri, yamaların da temelinde de sıkıntıların temelinde o gün işte bir şiddet, bir kadına şiddet oluyor, ondan esinlenerek bir yasa yapılıyor. Ve bu yasalar uzun vadeli olmuyor. Yani biz Türkiye'de maalesef bu kadına karşı şiddetle ilgili böyle etraflıca böyle üstünde durup, düşünüp, akıl yürütüp sadece günü kurtarmak amaçlı değil de 100 yılı kurtarmak için 100 yıllık bir projeyle bir yasa hazırlayamadık. Dolayısıyla iyi niyetli bir takım çalışmalar var ama bu iyi niyetli çalışmalar tek başına yetmiyor. Bu bir. İki, kadına şiddetle ilgili sorunu tek başına yasalarla çözemezsiniz. Toplumsalla ilgili eğitimi yapma, geliştirmeniz lazım. Maddi imkanları geliştirmeniz lazım. İnsanların, yani kadınların güvenliğiyle ilgili sistemi geliştirmeniz lazım. Evet, şu anda iyi niyetli gerçekten çok ciddi çalışmalar var ama yeterli değil. Bunları yapmadan tek başına mevcut bu yasalarla biz kadına karşı şiddetin önünde duramayız. Bunun için reçete belli. Bir, mevcut düzenlemelerimizi günü kurtarmak için değil de 100 yıllık bir plan çerçevesinde yasalarımızı hazırlamamız lazım. Kadınların ekonomik anlamda özgürlüklerini sağlamamız lazım. Kadına karşı şiddetle ilgili güvenlik anlamda bir takım düzenlemeler var ama bunları daha da geliştirmemiz lazım. Gerekirse şiddet gören kadınlarla ilgili kalıcı imkanlar sağlam. Yani muhtaç olmaması lazım. Kadın en ufak bir şiddet gördüğünde kendisinin devlet tarafından korunacağını ve barınacağını ve temel ihtiyaçlarını karşılayacağının emin olması lazım. Biz bunları yaparsak ve aile hukuku ile ilgili de düzenlemeleri yaparsak bunun önüne geçeriz. Ama aksi halde bu şartlarla sadece 6284 sayılı yasayla olacak iş değil. Yani İstanbul Sözleşmesi ile de olacak iş değil. Bunların hepsini bir arada yapmanız lazım. Bunları bir arada yaparsanız çözüm olur. Aksi halde işte maalesef böyle istenmeyen vakalar ve olaylar meydana gelir.
Çok teşekkür ederiz Selahattin Bey. Değerli izleyiciler, sizler de bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.